Ziyaretiniz oldu. Ardından Kozan'dasınız.
Evet, evet.
Adana ziyaretiniz oldu.
Adana'mızdayız. Evet.
Kısa bir değerlendirme Adana ziyaretiniz.
Evet.
Ardından gündemle ilgili sorularımız olacak.
Evet. Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Biraz önce Adana Kozan Adalet Sarayımızın açılışını gerçekleştirdik. Kozan ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir eser oldu. Adana'mızda yargı hizmetlerinin daha etkin, daha adil bir şekilde e, verilebilmesi için hem hakim savcılarımızın hem adalet personelimizin daha güzel hizmetler yapabilmesi adına e, Kozan ilçemize kazandırdığımız güzel bir eserimiz. Mimarisiyle de Kozan'ımıza yakıştı. yirmi beş bin metrekare kapalı olan, alanı olan e, çevre düzenlemeleriyle beraber e, Kozan ilçemize değer katan bir eser oldu. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kozan'dan önce İmamoğlu ilçemizdeydik. Orada hemşerilerimizle buluştuk. Cumhur İttifakı adayımızla e, bir araya gelip esnaflarımızla hasbihalleştik. Oradan Kozan ilçemize geldik. Kozan'da da Adalet Sarayımızın açılışını yaptık. Buradan da Ceyhan ilçemize geçeceğiz. E, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Fatih Kocaispir, ilçe belediye başkan adaylarımız ve milletvekillerimizle beraber hemşehrilerimizle bir iftar programımız da olacak. E, Ceyhan'daki hemşehrilerimizle de bir araya geleceğiz. Yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Adana'mız e, Türkiye'mizin önemli bir şehri. E, en büyük illerinden, en büyük büyük şehirlerinden, e, tarihiyle, turizmiyle, ticaretiyle, tarımıyla öne çıkan bir ilimiz. E, tarihten beri böyle. E, dolayısıyla Adana'mız en güzeline layık. İnşallah yeni dönemde de otuz bir Aralık'tan sonra Adana'mız gerçek belediyecilik anlamında da hükümetimizle uyumlu bir süreci yakalayacak ve Adanalıların hak ettiği çok daha güzel belediyecilik, şehircilik hizmetlerine inşallah kavuşacak. Biz buna inanıyoruz. Ee, Adana'mız Seyhan'la Ceyhan Nehri'nin kucaklaştığı, e, tarihiyle, e, lezzetiyle e, göz bebeğimiz bir ilimiz. O nedenle Adana'mız için ne yapsak azdır. E, ve bu güzel eserlerin de Adana'mıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Efendim, gündemde Trabzonspor Fenerbahçe maçı var.
Evet.
Maç sonrası çıkan olaylarla ilgili adli süreç son durum nedir? Gözaltılarla ilgili yeni bir durum söz konusu var mı? Futbolcularla ilgili soruşturma var mı?
Şimdi tabii değerli arkadaşlar, tabii spor sahalarımızda bu tür görüntüleri kabul etmek mümkün değil. Hiç hoş değil. Spor kardeşliktir. Spor barıştır, dostluktur. Dostluğa ve kardeşliğe vesile olması gerekirken e, düşmanlığa vesile olması e, kabul edebileceğimiz bir durum değil. O nedenle e, dünkü Trabzonspor Fenerbahçe maçından sonra çıkan olayları da e, kabul etmek mümkün değil. Tabii e, altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunumuz var. Bu kanun iki bin on bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, o dönemde ben de Adalet Komisyonu üyesi olarak parlamentoda görev yaparken birlikte çıkardığımız bir kanun. Yani bu kanunun amacı E, spor müsabakaları öncesinde, esnasında, sonrasında, spor sahalarında ya da e, spor müsabakalarına gidiş geliş güzergahlarında e, şiddet ve düzensizliğin önlenmesini amaçlayan önemli bir kanunumuz. Tabii bu kanunumuzun uygulanması çerçevesi içerisinde e, bugüne kadar uygulama devam etti. Tabii dünkü e, spor müsabakasından sonra e, gözaltılar gerçekleştirdi. Sahaya inen e, taraftarlar, futbolculara e, yönelik e, saldırılar e, sonrasında e, adli soruşturma hemen başlatıldı. E, şu ana kadar otuz sekiz kişinin kimlikleri tespit edildi. on iki kişi gözaltına alınmıştı. Kimlikleri tespit edilen kişilerle ilgili de gözaltı süreçleri devam ediyor. Ee, ve o kamera görüntüleri de izlenerek burada e, kimler e, bu konuda kusurluysa e, gerekli adli soruşturma Cumhuriyet Başsavcılığımızın e, yapacağı soruşturma neticesinde ortaya çıkacaktır. E, bu tür görüntülerin bir daha olmaması temennimiz. E, sporun kardeşlik olduğunu unutmamamız lazım. Dolayısıyla e, hepimiz bu noktada e, özellikle e, sporda bu tür şiddet olaylarının olmaması anlamında sorumlu kişilerin e, sorumlu davranması noktasındaki e, düşüncelerimizi de tekrar ediyoruz.
Futbolcularla ilgili bir soruşturma var mı hocam?
Değerli arkadaşlar, şu anda futbolcularla ilgili herhangi bir soruşturma söz konusu değil. Burada sahaya giren taraftarların, e, futbolculara saldırılan e, otuz sekiz kişinin ismi tespit edildi. Bunlarla ilgili adli süreç devam ediyor. Futbolcularla alakalı herhangi bir soruşturma söz konusu değil. Bazı sosyal medya hesaplarında futbolculara yönelik de soruşturma yapılacakmış gibi bir algı oluşturulmaya çalışılmış. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Futbolculara yönelik bir soruşturma, adli soruşturma söz konusu bulunmamakta.
Sayın Bakanım, bu algı üzerinde aslında bir soru soracağım.
Evet.
Yaklaşık yirmi dakika önce Fenerbahçe Kulübü'nün resmi sayfasında bir açıklama yapıldı ve sizin dediğiniz aslında bu sosyal medyadaki spekülasyonlarla ilgili e, Sayın Bakanımızın yaptığı açıklamayı üzüntüyle takip ettik diye bir açıklama oldu. Meşru müdafaa sınırlarını aşan bir nokta var.
Şimdi tabii orada bir yanlış anlama söz konusu. Fenerbahçe Kulübümüzün böyle bir açıklaması söz konusu olmuş. Bizim futbolculara yönelik soruşturma açıldığına ilişkin bir beyanımız söz konusu değil. Sosyal medyadaki bir takım yanlış e, paylaşımlar sonrası e, oluşan bir yanlış anlamadan kaynaklandığını düşünüyoruz.
Sayın Bakanım, son olarak şunu sormak istiyorum. Sayın Valimiz Adana'da suç ve suçluya yönelik, çetelere yönelik özellikle büyük operasyonların başlatılacağını sinyallerini verdi ve emniyet bu konuda bir çalışma yapıyor. Siz bu konuda kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Adana üzerinde.
Şimdi tabii sadece Adana özeli değil, yani İçişleri Bakanlığımızla koordineli yürüttüğümüz çalışmalar var. Özellikle e, Türkiye'nin suç şebekelerinden arınması noktasında çok önemli mesafeler alındı. yirmi iki yıldan bu yana bu mücadele gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla bu mücadeleden taviz vermek mümkün değil. Gerek e, Türk Ceza Kanunu iki yüz yirmi anlamında adi suç örgütleri, gerekse e, silahlı suç örgütleri ve terör örgütleriyle mücadelede kararlılığımızdan hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin huzurlu bir geleceğe kavuşması anlamında, Türkiye'nin daha huzurlu olması anlamında e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimizin tüm kurumları, illerde valilerimiz, e, adliyelerimiz, hakim savcılarımız, yargımız koordineli bir şekilde bu çalışmaları sürdürüyor ve bu çetelerden temizleninceye kadar da bu mücadele devam edecek. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Buradan Sayın Bakan. Buyurun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.